Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde de liberalizm hakkında kısa bir değerlendirme yapalım. Tabi liberalizm en geniş tanımlamayla bireysel hak ve özgürlüklerin teminatı için devlet mekanizmasının olabildiğince sınırlandırılmasını ifade eder. Tabi liberalizmin felsefi kökleri çok daha derindir. Felsefe olarak aydınlanma geleneğine dayanan siyasal iktidarı sınırlandırmak, bireysel hak ve özgürlükleri savunmak, tanımlamaya dayanan siyasal ve ekonomik bir felsefedir. Tabi liberalizmin felsefe olarak baktığımız zaman öncü ismi kimdir? İngiliz düşünür John Locke'tur. John Locke Hükümet Üzerine İki Deneme, Yönetim Üzerine İki İnceleme adlı eserlerin yazarıdır. İngiliz düşünür aynı zamanda ne demiştir? Tabula rasa, yani insan zihnini boş bir levhaya benzetmiş ve deneyimlerle, tecrübelerle de bunun dolduğuna vurgu yapmıştır. Kısacası liberalizmin felsefe olarak öncü ismi John Locke olarak karşımıza çıkacaktır. Tabi liberalizmde yine şunu da özellikle belirtmek gerekir ki feodal sistem, feodalizmin temsilcileri diyebileceğimiz aristokrasi ve monarşilerin hegemonyasına karşı burjuva sınıfının haklarını ve çıkarlarını korumaya dayalı olarak ortaya çıkmış bir ideolojidir liberalizm. Yine özellikle kapitalizmle ilişkisi tabii ki yakındır. Ki özellikle sanayi devriminden sonraki sürece baktığımız zaman ekonomik anlamda bu kapitalizmin getirdiklerini, sanayi devriminin getirdiklerini karşılayabilmek için devlet mekanizmasının da olabildiğince ekonominin dışında tutulmasına vurgu yapar. İşte de burada da karşımıza kim çıkar? Adam Smith çıkar. Adam Smith Ulusların Zenginliği adlı eseriyle laissez-faire, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler derken ekonomik boyutta devlet mekanizmasını dışarıda bırakmaya vurgu yapar. Tabi liberalizm anayasal ve temsili demokrasiye vurgu yapmıştır. Bireyselliğe, inanç özgürlüklerine vurgu yapar. Yine sekülerizme vurgu yapmıştır. Dediğimiz gibi devlet mekanizmasını dışarıda tutmaya vurgu yapar. İşte liberalizm bunları ifade eder. Kısaca liberalizm hakkında bir özet geçtim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.